Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar süpermarket oyununa oynayacağız arkadaşlar. Video komple izleyelim. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açarsanız seviniriz. Video arkadaşlar bölüm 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 çekeceğim arkadaşlar kanala. Ve arkadaşlar market oyunu, başka oyunlar videolar gelecek arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar oyuna. Geçelim arkadaşlar oyuna. Video arkadaşlar komple izleyelim videoyu. Arkadaşlar süpermarkette şimdi malzeme alacağız, malzemeleri satacağız. Video arkadaşlar çok beğenirseniz market oyunu arkadaşlar çok bölüm bölüm atacağız arkadaşlar. Sayfaya, YouTube kanalımıza arkadaşlar. Buradan alalım malzemeleri. Alalım hepsinden. Bunları satacağız şimdi. Bakayım geliyor mu araba? Malzeme arabası. Bak geliyor arkadaşlar. Ses geliyordur.
Sesini vardır.
Hoş geldin abi, kolay gelsin. Abi seni birazcık bekleteceğim. Kusura bakma. Malzemeleri izliyoruz. Hızlı. Abi kolay gelsin. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bunları birazdan atarız çöpe.
Store is open.
Bir de arkadaşlar arabayı açtık. Şimdi iş yerini açtık. İnsana gelsin. Bak geliyorlar yavaş yavaş. Müşteri geliyor şimdi arkadaşlar. Atalım mı çöpe? Bunlar gelene. Arkadaşlar oyun arkadaşlar böyle. Hoş geldiniz. Gelin arkadaşlar.
This is perfect.
Alın arkadaşlar, sıraya geçin. Geliyorum ben şimdi. Kutuları atalım çöpe.
Let's get these scanned.
Geliyorum abi, dur bekle. Bir tane kutu kaldı artık.
Just what I was after.
Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Alalım kasayı.
Exactly what I need.
Çin akayım ne almış bunlar almış. Kartım galiba geçeceğiz. Tamam.
See you next time.
Just this today.
This is
Arkadaş benim olduğum yerde, kameranın olduğu yerde toplam para fiyatları yazıyordu. Burası arkadaşlar kapanmış. Öteki ikinci günde kazandığımız paraları gösteriyor size arkadaşlar.
Thank you. I think I'll use my credit card.
Kartlı mı abla? Hoş geldin abla.
Bring these up.
Bu da kartla.
Bye.
Just these today.
Alayım abi.
Goodbye.
Goodbye.
Just this, thanks.
This, and I'm out.
Bye.
Just these today.
Vay abime bak. Abime bak.
This is just what I need.
Abi çok iş almış. Bakın.
This and I'm out.
Kartlamış. Güzel.
Just these today.
Can't seem to find it.
Thanks.
Just these. Thanks.
Just what I was after. Just what I was after.
Let's get these scanned.
Böyle arkadaşlar oyunlar gelecek.
This should do it.
Bölüm bölüm kanala abone atmayı, bildirimleri açmayı seviniriz arkadaşlar.
This one's on my list. See you next time.
Just these, thanks. Thank you.
Ring these up.
They don't have it.
No luck today.
I'll be on my way now.
Gelen var mı? Birazdan dükkanı kapatacağız ya.
Can't seem to find it.
Al abla. Sonra arkadaşlar parayı göstereceğim. Öteki bölüm arkadaşlar kamerayı değiştireceğim. Bu kamerayı aşağıya koyacağım. Para şeysi gözükmüyor. Toplam kaç tane ne kadar para var? O gözükmüyor çünkü.
They don't have what I need.
Bakayım bunları da alacak mı ikisi de?
Exactly what I need.
Aa,
Not in stock, I guess.
hoş geldin.
Just these, thanks. Thanks. No luck today.
They don't have what I need.
Alıyor mu kapanma? Alıyor mu?
Can't find it anywhere.
Ne
Store is closed.
Mağaza kapandı. Arkadaşlar bak oyun arkadaşlar böyle. Böyle arkadaşlar. Süpermarket oyunları gerçek. Video komple izleyelim. Kanala abone like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsınız arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bölüm bölüm açacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.